On. Elli üç, yetmiş.
Toplam dokuz ev tespit ettik. E, geleneksel e, konut mimarisi özelliği gösteren. Bunların arasında e, dokuz tanesinin e, iç sofalı ve dış sofalı plan tipleri olanlardan var. E, bunların içinde e, henüz tespitlerimiz devam ettiği ve e, bu sayının artabileceğini düşünüyoruz bu çalışma sonrasında.
Biz bu evin hikayesini çıkardık. otuz şeyden geçiyor.
Yoğun bir yapılaşma görünüyor artık Büyük Oyumca Mahallesi'nde. Aslında biz Büyük Oyumca'nın tarihine baktığımızda on yedinci yüzyılda Osmanlı dönemi arşivlerinde Oyumca Karyası olarak geçiyor. Daha sonra on dokuzuncu yüzyılda geldiğimizde Büyük Oyumca olarak kayıtlarda yer almaktadır. Biz burada artık bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Samsun kenti batıya doğru büyüdüğünde Atakent, Atakum ve Kurupelit mahalleleri oluşuyor. Bu mahalleler öncelerde Genellikle gelişmeye başladığında Sinop-Samsun karayolunun iki tarafında geliştiğini görüyoruz. Yapılaşma bu tarafta şekilleniyor. Daha sonra biz e, Büyükoyumca Mahallesi kırsal bir alanda bulunmakta. Bu kırsal alandaki evlerde Orta Karadeniz bölgesinde görülen kırsal mimari özgü plan, tip, tip, plan tipi gösteren, özelliği gösteren evler bulunmakta. Bu evleri şöyle söyleyebilirim. Geleneksel ev deyince e, sofalarının olduğu, sofaların etrafında odaların bulunduğu, yine cumba çıkmalarının bulunduğu evler olarak söyleyebiliriz.
Tavan yüksekliğini almamız lazım bu odanın.
İki yüz kırk yedi.
Proje kapsamı on iki ay boyunca sürüyor. Biz dokuz ay boyunca alan araştırmasına bulunduk ekip arkadaşlarımla birlikte. Alan araştırmasında e, konutların plan tipleri çizildi ve işte fotoğraflar çekildi. Ve e, yöre halkıyla sözlü tarih çalışması yapıldı. Buna ev sahipleri de dahil. Ve konutların yaklaşık olarak yirminci yüzyıla tarihlendirdik. Bir tane konutumuzda da e, ta, kitabe bulunuyor, usta kitabesi ve bu da e, bizim konutları tarihlendirmemize gayet yardımcı oldu. Şurayı şuradan şuraya alma şansımız var mı?
İki yüz kırk üç.
Kapıdan itibaren.
İki yüz altmış dokuz.
Yapıların üzeri genel olarak çatılarla örtülmüş ve bu çatılar kırma çatılardır. Birkaç konutta denk geldiğimize göre tavan bulunmuyor konutların birkaçında dediğim gibi. Bunun sebebi de yine bölgede yaygın olarak yapılan tütünün, tütün tarımının kurutulması için tavanın yapılmaması ve tütünün evin içinde kurutulmasını sağlamaktır. Bu şekilde.
Aynen aynen. Oralar.
Ama burayı restore lazım.
Ya evet.
Şahane.
Ama